Millete sakala sen bizi aslında bizi sakala sakala sakalamasana bizi sakalasana.
Çıkla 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 hele, çıkla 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 hele. Evet, biz sosyetik karı olmuşak, sosyetik karı.
Ha, hem de hem meşakkatlisinden ha.
Evet, sosyetik karı olmuşak, sosyetik karılar olarak Nişantaşı'nda dolaşıyor, dükkanlara giriyor. Amacımız böyle oralarda alışveriş etmek, veresiye yapmak.
Ha, ben şahsen hiç gün boyu ak merkezden dışarıya adımımı atmıyorum.
Evet, beraberce dolaşıyor, giriyor dükkanlara. Selamun aleyküm, biz sosyetik karı yak diyor.
Ha, ulan.
Oradan böyle alıyor, alıyor, alıyor. Amacımız paralarını ödeme, kusura bakma, kredi kartını evde unutmuşuk diyor.
Yani demek istiyor ki veresiye.
Veresiye alıyor, sonra amacımız onları götürüp satmaktır. Böylece karnımızı doyuracak. Ne yapak artık, sosyetik karı bile olmuşak.
Her şey olmuş ah, devlet bizimle hiçbir şekilde ilgilenmemiş.
Evet, devlet sosyetik karılar için niye ilgilenmiyor?
Bize ne olacak bu işlere devlet yardımcı olmasın, bize yardımcı görmüşsünüz ya bak.
Bugün sosyetik karılar olarak Taksim Meydanı'na çıkıp yürüşmüyor. Bugün bir bakkala gittiğinde bir sosyetik karı olarak yarım ekmeğin içerine bir kavurma ver dediğinde hani senin ee, Clarins kremin, e, botoksun, aptal kocan demez mi?
Ha diyebilir. Ee, ben gene aynı bakkala girdiğimde ulan bakkal bakkal yani ben Akmerkez'den geliyorum ama canım birdenbire çeyrek ekmeğe helva istedi desem acaba bir durum değişikliği olabilir mi?
Evet, bugün sosyetik karılarla devletin ilgilenmesi lazım. Kocaları ilgilenmiyorsa sosyetik karılar olarak devlet ilgilensin. Devlet sosyetik karıları bir araya toplasın, bir eve kapatsın. Devlet onlara orada baksın.
Ulan devletten bu kadar çok şey istenir mi? Hayret yani. Yani ben isterim ki böyle gezerken böyle desinler ki bu hatunun kesin bir jipi var en büyüklerinden.
Evet, bize niye cip verilmiyor? Biz uçuyor geceleri. Çıkla çocuk hele, çıkla çocuk hele.
Millete sakala sen bizi aslında bizi sakala sakala sakalamasana bizi sakalasana.